Rüyada üzüm görmek ne anlama gelir? Rüyada üzüm görmek, güzel kazanca, huzurlu olmaya, mevsim içinde salkım salkım üzüm görmek, dünyada meydana gelen ucuzluğa ve bol maişete, geniş imkanlara, üzüm almak toplu mala kavuşmaya, üzüm koparmak güzel müjdeli haberler almaya, üzüm yemek ise cömert birinden elde edilecek rızka delalet eder. Üzüm görmek bol kısmete, mala, mülke delalet eder. Rüyada çok üzüm görmek ise rüya gören kişinin rızkının bolluğuna, kısmetinin açıklığına, ahiret ve dünya işlerinin de yolunda gittiğine delalet eder. Rüyada üzüm fidanı görmek ise eğer rüya gören kişi bekarsa evlenmeye, bağ dikmek ise hayırlı ve güzel işlere delalet eder. Rüyada beyaz ve siyah üzüm görmek hayra delalet eder. Rüyada birçok beyaz üzümler görmek gündüz yağmuruna, siyah üzümler görmek gece yağmuruna, beyaz ve siyah karışık üzümler görmek ise gece ve gündüz çok yağmura işaret eder. Rüyada üzüm hayır ve helal maldır. Vaktinde siyah üzüm yediğini görmek rızıktır. Vaktinin dışında görmek ise sağlığınıza dikkat etmeye delalet eder. Rüyada vaktinde beyaz üzüm yediğini görmek nimete, menfaate, umduğu şeyin ele geçeceğine delalet eder. Kırmızı üzüm de aynı şekilde yorumlanır. Rüyada üzüm ağacı görmek ise tatlı, hoş, izzetli ve saltanat sahibi birine delalet eder. Rüyada üzüm toplamak ise isteklerinizin yerine geleceğine, borçlarınızdan kurtulmaya delalet eder. Rüyada üzüm suyu içmek ise uzun ömre delalet eder. Rüyada çavuş üzümü yemek zorlukla ele geçecek mala delalet eder. Rüyada kuru üzüm görmek ise ne renkte olursa olsun kuru üzüm hayır ve berekete, güzel rızka, devam edecek mala delalet eder. Rüyada yerden salkım üzüm almak ise toplu mala nail olmaya delalet eder. Rüyada üzüm sepeti görmek ise hayra işaret eder. Rüyada frenk üzümü görmek ise frenk üzümünün beyazı aşk ve muhabbete, bekarlar için evlenmeye, siyahı da üzüntüye, sıkıntıya delalet eder. Rüyada taze üzüm görmek ise memuriyete, iyi arkadaşlara delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.